Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı, keyifli, güzel bir gün diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yüzümüz gülüyor. İki tane güzel haberimiz var. Bu haberleri değerlendireceğiz. Detayları vereceğim. Ferencvaros'la alakalı çok önemli bir detay var. Bakalım çıkarabilecek misiniz kim olduğunu. Şimdi bütün bunları konuşacağımız, gene sonuna kadar izlemenizi istediğim dolu dolu bir videoyla daha karşınızdayım. Tabi birinci müjdemizi verin ve bir de kap geldi tabi başlıkta gördüğünüz gibi. Bu kap gelmesiyle beraber inanılmaz bir mutluluk tavan yaptı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Muhteşem bir iş oldu çünkü. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor takımımızın birinci müjdemizden başlayalım. Kasasına bugün UEFA'ya katılım payı olarak 8 milyon euro girdi. Mükemmel bir para. Tabi bu transferin son gününde bu gelen parayla Trabzonspor takımının yönetimi nasıl bu parayı kullanacak? Acaba transferleri bir an önce bitirecekler mi bu gece veya en geç yarın zaten son? Ya da biz elimizdeki mevcut kadronun performansını mı arttırmamız lazım? Bunu mu değerlendirecek? Tabii ki de hepimiz için büyük bir soru işareti bu. 8 milyon euro çok önemli, çok değerli bir para olduğunu düşünüyorum. Tabii şu an elimizde mevcut sakatların dönmesi, Trezeguet'in performansını yukarıya çekebilmemiz. İçeride zaten şimdi Yusuf Yazıcı'nın gelmesiyle beraber hem kanat hem orta saha hem 10 numarada ciddi bir rekabet var. Ve oynamak isteyen oyuncu bir kere kendisine çok iyi bakmak zorunda. Performansını, vasatın üstündeki performansları yukarıya taşımak zorunda. Yoksa forma şansını yakalayamaz. Yusuf Yazıcı alır formayı veya Yusuf Yazıcı için de geçerli. Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Badri, Canini, Trezeguet, Naci geldi, Lahtimi var, işte hücum hattında Gomez var, Umut var gibi, Canini'yi koyabiliyorsun gibi bir rekabet ortamı var. Abdullah Avcı eğer transfer getirmez, ben bu oyuncularla devam edeceğim yoluma derse, çünkü şu an tamamıyla hala ve hala gelecek oyunculardan haber bekliyoruz. Dünya yıldızları, dünya markaları, birçok isim söyleniyor değil mi arkadaşlar? Nerede bu dünya yıldızları, nerede bu dünya markaları diyorsunuz. Ben de sizlere katılıyorum. Birçok isim şu an sol kanat için 10 tane isim öneriliyor. Son artık Masarus ve Artem Dovbek'ten sonra sağ bek dışında isim almıyorum abi. İsimleri konuşmuyorum. Yönetimimiz getirsin, biz de burada onları değerlendirelim. Burada sizlere sunumlarımızı yapalım istiyorum. İnşallah Trabzonspor takımı bugün 8 milyon euro kasasına girdi. Önemli bir para, önemli bir yerde kullanılır inşallah. Bugün zaten dün yanlış hatırlamıyorsam oyuncularımıza geçmişe dönük alacakların tamamı ödenmiş. Bu da çok iyi bir moral, çok iyi bir motivasyondur. <laughs> Gerçekten bu önemli bir etkendir performans arttırmada. İnşallah oyuncularımız bir şöyle bir toparlanır, bir şöyle bir sallanırlar. UEFA'ya gidecekler. Şimdi gelelim Ferencvaros maçındaki detaya. Daha sonra da çok önemli güzel bir haber var. Yüzümüz inanılmaz güldü arkadaşlar. Gülecek. Duymayanlar belki şimdi benimle beraber duyacaklar bu gelişmeyi. Şimdi Ferencvaros, şuraya fotoğrafı koyuyorum. Bu yaşlı kurtu tanıyorsunuzdur umarım.
Bu yaşlı kurt biliyorsunuz Rusya milli takımın teknik direktörü ve şu anda da Ferencvaros'un teknik direktörü. Bizimle alakalı da bir açıklama yaptı ve bizi biraz rehavete sokmaya çalışıyor. Yapmış olduğu açıklamayı sizlere söylemek istiyorum. Trabzonspor'un uluslararası şöhrete sahip çok fazla oyuncusu var. Sadece Marek Hamšík'ten bahsetmem yeterli diyor. Takımımızı hem övüyor evet ama bu maçtan önce böyle bir demeç biraz da bizi havaya sokuyor. Tabi bu teknik direktörü hepimiz biliyoruz. Rusya milli takımından tanıyoruz. Çok tecrübeli, bana göre yaşlı kurt. Önemli bir teknik adam. Bu teknik direktör Ferencvaros'un şu an başında. Eğer bu teknik adam Ferencvaros'un başındaysa ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız lazım. Hafife almamamız lazım. Çatır çatır oynamamız lazım arkadaşlar. Yoksa oradan bir hüsrana dönebilirsin. Takımımız Budapeşte'ye vardı. Macaristan'da şu an maç için herhalde akşam bir antrenman gerçekleştirecek. Ter antrenmanı ve maçın son hazırlıkları yapacak. Kafile biliyorsunuz Uğurcan Çakır da katıldı. Oynayıp oynamayacağım maç saatinde belli olacak Uğurcan Çakır'ın da. Zaten ben yarın sabah Allah nasip ederse inşallah sabah gene bir video ile karşınıza geleceğim. 8 milyon euro dediğimiz gibi inşallah iyi yerlerde kullanılır. Yaşlı kurt, dikkat etmemiz lazım. Önemli bir teknik adam. Şimdi kap geldi. Tabii bu kap Kouassi için geldi arkadaşlar ve inanılmaz güzel bir detay. Gerçekten iyi bir iş yapıldı. Maaş yükünden de kurtulduğumuzu düşünüyorum. Böyle olması lazım. Karşıdan hem para alıyoruz hem bonus yazdırıyorsun hem de maaş yükünden kurtuluyorsun diye düşünüyorum. Şimdi kap şu şekilde: profesyonel futbolcumuz Kouassi'nin Fatih Karagümrük'le 2022-23 futbol sezonu sonuna kadar geçici transferi konusunda anlaşma sağlanmıştır diyor. Ve 700 bin euro artı KDV karşılığında artı 300 bin euro da artı KDV şartla bağlı bonus ödemesi yapılacaktır diyor. Yani 1 milyon euroya yakın bir para, 700 bin cepte artı KDV'si var. 300 bin euro da bir bonus deniliyor. Belki belli bir sayı maç oynaması, gol atması falan bunlar yazılmıştır. 1 milyon euroyu cebe koyduk. Bence önemli bir para. Çok iyi bir iş yapıldı. Bu beni çok mutlu etti. Gerçekten hani bir transfer kadar mutlu etti. Şimdi tabii ki de Kouassi inşallah, bir de orada şöyle bir tarafı var. Kouassi orada gider, bir de bombayı patlatırsa orada bir de goller, asistler yapar. Çünkü şimdi Trabzonspor takımında oynaması Kouassi'nin daha zor. Neden? Hem bir kere rakipleri çok iyi. Kouassi rakiplerinin altında kaldı performans anlamında ve Trabzonspor takımında geniş alan bulamıyordu. Kapalı, dar alanlarda oynuyordu. Şimdi Karagümrük takımında biz Kouassi ile alakalı da net bir şekilde bilgi sahibi olacağız. Karagümrük takımını da yakından takip edeceğim bundan sonra. Kouassi'yi de izleyeceğiz orada. Kouassi'nin durumu ne? Çünkü sonuçta bizim oyuncumuz sezon sonu geri dönecek. Bu geniş alanlarda yakaladığı pozisyonları değerlendirir. İnşallah güzel işler yaparsa gelecek sene dönüşü bambaşka şekilde olabilir. Gelecek sene yabancı kontenjanın da ne olacağı belli değil hala. Bu transfer benim için çok büyük müjdedir. Gerçekten çok sevindim. Darısı Koita ve Trondsen için de geçerli olur inşallah. Bu iki oyuncudan ses yok. Bu iki oyuncunun ne yapacağını bilmiyoruz. Şu an bana göre takımda Trondsen, Koita, Bruno Peres ve Djaniny, bu 4 tane yabancı oyuncunun durumu belli olmadığı için birazcık kafa karıştırıyor. Djaniny evet takımımızın kadrosunda oynuyor, oyuna giriyor, ilk 11 başlıyor, çıkıyor ama hala bir karar verme aşamasında, hala kararını vermiş değil. Bana göre çok geç kalınıyor. Bunu bir tarafa koyuyorum. Trondsen'in bir yere gitmek gibi bir hareketi yok da. Koita gene gitti baba, Hatay'la Matay'la görüştü, birileriyle oturdu kalktı falan filan. Hani gene birileriyle görüştü ama onda da olmadı. Tabii yani kulüplerin şartları var. Oyuncuların işine gelmiyor bu şartlar. Tabii yabancı kontenjanı var. Bir de bedavaya indirmeye çalışıyorlar oyuncuyu. Ve Bruno Peres'in de hala lisansı çıkmadı. Yarına kadar beklememiz lazım. Bruno Peres Trabzon'da idmanlara başladı. Düz koşularını yapıyor ama oyuncuyla alakalı da yapılacak gelişmeleri merak ediyorum. Dediğim gibi videonun başında konuştum. Acaba diyorum ki Abdullah Avcı hani şu an mevcut kadroda ben bu oyunculardan artık devam edeceğim yoluma. Altyapıdan da bir iki tane oyuncu katıyor takıma. Hani artık bu oyunculardan maksimum faydayı sağlamaları için ya bu oyuncuların performansını yukarı çekmek için bir formül üretecek. Trezeguet çok beklentinin altında arkadaşlar. Trezeguet normal şartta şu ana kadar bir 3 gol 4 asist falan yapsaydı, bir şeyler yapabilseydi, bize maç kazandıracak hareketlerde bulunabilseydi. Evet son maçta bir tane çarptı maptı gol oldu, bir tane attı ama yetmez. Oyun anlamında oyun içerisinde kalması lazım. Yapabilseydi biz şu an farklı şeyler konuşurduk. Bakın Kouassi'nin gitmesiyle beraber yabancı kontenjan açıldı ama Kanada tamam Yusuf'u koyuyoruz, Abdülkadir Ömür'ü koyarız, Bakasetas'ı koyarız ama bu oyunculardan kanatta çok fazla performans alamıyorsun. Bu oyuncular 10 numarada performans sergiliyor sana. Ve sen şu an Visca'nın dönmesi 2-3 ay desek, hadi Dünya Kupası'ndan Kasım'a kadar dönmesi zor. Trezeguet var. Sağ tarafta Abdülkadir Ömür var. Djaniny'yi koyuyorsun. Djaniny 2 maçtır kanatta oynarken 45'te oyundan çıkıyor. Yani burada Trezeguet'in performansı çok belirleyici olacak bizim için. Ligin önemli oyuncularından geniş alan yakalayamıyor olabilir ama Trezeguet kendisi bireysel anlamda bu problemi çözmesi lazım. Ben rakibin sağ beki önümde, rakibin orta sahasıyla beraber bana ikili sıkıştırma yapıyor. Stoperi arkaya atılacak toplarda hep benim bölümümü, alanımı kapatıyor diyorsa şunu yapacak abi. O zaman başka alternatifler üretecek. Yer değiştirecek, içeri girecek, dışarı çıkacak. Topla driblingini yüzü dönük almaya çalışacak, rakibinden kurtulacak, kendisini unutturacak. Birçok neden, birçok sebebi var. Ya Cristiano Ronaldo da şimdi kanatta oynuyor. Şimdi tamam kıyaslama alakasız bir kıyaslama olabilir ama Cristiano Ronaldo'ya, Messi'ye önlem almıyor mu oyuncular? Messi'ye, Cristiano Ronaldo ne yapıyor abi? Gidiyor kanat değiştiriyor, kendini unutturuyor, pozisyon içerisine giriyor. Mesela top sağ kanattan geliyor.
Ronaldo, Messi ceza sahası çevresinde hep arıyor. Bir kere top çizgiye indiği takdirde rakip savunma her zaman bir topa bakar. O anda topa bakmasıyla seni kollaması arasında bir boşluk olur. O boşlukta ya arkadan dolanırsın, kendini unutturursun, alan değiştirirsin. Yani bir oyuncunun seni maç boyunca takip etme şansı yok. Sen mesela Alex'e karşı oynadık. Fenerbahçe'de Alex 10 numara oynuyordu ve ona her zaman bir önlem almışızdır. Ama bir şekilde kendini unutturuyordu. Hatta arkadan gelerek birçok kafa golünü atmıştır Alex. Hani aklıma gelen örneklerden bir tanesi. İyi bir oyuncu diye. Trabzonspor takımının da özellikle pas oyununu oynadığını ve Trezeguet'i kullandığını da hesap ettiğimizde Trezeguet'in de kendine göre bir formül üretmesi lazım. Maxi Gomez'le alakalı değerlendirmelerinizi, yorumlarınızı okuyorum. Hani karamsarsınız, işte Cornelius'tan ne farkı var diyorsunuz. Arkadaşlar bu oyuncu bir oynasın. Bu oyuncu kendisini ispatlamış. Milli takım oyuncusu. Ve ben inanıyorum Maxi Gomez kimseyi mahcup etmeyecek. İyi işler yapacak. İnşallah başarılı olur kardeşimiz. İyi bir oyuncu, kariyerli bir oyuncu. Güveniyoruz. Hani Umut Bozok mu başlar, o mu başlar göreceğiz. Maxi Gomez'in belki de biraz eksiklikleri olabilir. Abdullah Avcı sonradan oynatabilir ama göreceğiz. Değerlendirmelerim bu şekilde. İki tane güzel haberimiz var. Birisi Kouassi'nin den gelecek para. Kap bildirildi. Diğeri de arkadaşlar belki diğer kaplar da biz videoyu çekerken gelmiştir veyahut da akşam gelecek ama kaplar gelmeye başladığı için yüzümüz gülecek. Yusuf'un maliyeti olsun, diğer oyuncuların maliyeti olsun hepsini çok merak ediyoruz. Videomun sonuna geldim. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.